Sonuçlar gayet iyi. Hastalık ilerlemeyi durdurdu.
Şu an inanamıyorum. Tamamen iyileştim artık değil mi?
Evet, gayet güzel bir aşamadayız. Ama hastalığınızı tamamen atlattığınızı söyleyemeyiz. Çünkü hala 4. evredeyiz.
Kemoterapiye devam edecek misiniz?
Nakil ameliyatının üstüne kemoterapiye devam edemeyiz. Ancak hastalığın gerilemesi ve küçülerek yok olması için radyoterapiye başlayacağız.
Ya hastane süreci yeniden başlayacak yani şimdi ha?
Yok kızım, bu sefer başkaymış. Önce hastalık gerileyip sonra da bitecek.
Evet. Daha önce hastalığın ilerlemesiyle mücadele ediyorduk. Artık o aşamaya geçtik.
Yani radyoterapiden sonra bir şey kalmayacak öyle mi?
Ben olumlu bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Bir de Melek Hanım çok hızlı ilerleme kaydetti. Bence bu çok önemli bir kriter.
Sonuna kadar geldik madem, bundan sonra da ne gerekiyorsa yapalım Feyyaz Bey. Ben bu kadarını başardıysam bu hastalığın tamamen de söküp atmayı başaracağım.
Kurban olayım işte benim kızım. Sonuna kadar mücadele eder.
Evet babacığım. Çünkü ben artık sevdiklerimle sağlıklı, huzurlu günler geçirmek istiyorum.
Ben yeni tedavi için randevu dosyası hazırlatacağım. Süreci Ömer'le birlikte takip edeceğiz. Damadınız da oldu artık.
<laughs>
Eyvallah doktor.
Vay be. Doktorla yüzleşelim dediğinde bu kadar çabuk kabul edeceğini düşünmemiştim. Demek bana artık bayağı itimadın kalmadı yani.
Sen kendin yok ettin o itimadı.
Merhaba. Geçmiş olsun. Kontrole falan mı geldin?
Hı hı.
Nasılmış? Sonuçlar nasıl?
İyiyim, iyiyim Alpay da sizin ne işiniz var hastanede?
Biz bir yakınımızı ziyarete geldik.
İyi geçmiş olsun. O zaman madem karşılaştık söyleyeyim, bugün Seyitali'nin doğum günü yapacağız Han'da. Funda ile senin de gelmeni istiyor. Gelirseniz sevinir çocuk.
Tabii gelirim ya. <laughs> Oğlum istemiş, gelmez miyim? Seve seve gelirim.
İyi peki.
Doktor bey. Nasılsınız?
Alpay Bey. Yine aynı konuyla ilgili geldiyseniz rica ediyorum artık karşıma çıkmayın. Sizin Melek Hanım'ın hastalığıyla hiçbir bağınız, ilginiz yok. Eğer dokunuz başka bir hastaya uyarsa sizi çağırırlar zaten.
Tamam, ben zaten Meleğin iyi olup olmadığını merak ettiğim için gelmiştim doktor bey.
Gayet iyi kendisi. Nakil de iyi geçti. Herkes iyi. Bu konuda fazla uğraşmayın artık.
İyi günler. Duydun değil mi doktorun dediğini? Nasıl kızdı bana? Çünkü adamın beynini yedim ben donör olacağım diye. Ne dedi? Eğer size uyumlu birisi çıkarsa sizi arayacaklar dedi.
Peki tamam anladım. Donör sen değilsin. O zaman neden Halil'le uğraşıyorsun?
Ya bunu da sormanı anlamıyorum gerçekten ya. Bir de gidiyorsun Funda'nın yanında soruyorsun bunları bana. Bak, eğer Halil Melek'le evlenirse çocuklarıma hükmeder. Onlarla daha aramı yeni düzeltiyorum. Eğer çocuklarımı himayesi altına alırsa onlar iyice benden uzaklaşırlar. Onun için ben ona ayar verdim. Bu kadar. Melek'le evlenmeyeceksin dedim. Bu.
Sen kendi hayatına bak. Evlen, çoluk çocuk sahibi ol. Meleğin buna hakkı yok, öyle mi?
Tabii ki var, tabii ki var. Ama Halil'le değil. Ayrıca sen artık bu konulara lütfen karışma ya. Ben senin Vildan'la olan münasebetlerine karışıyor muyum? Hayır. Sen bana bir çizgi çizdin. Ben o çizgiyi aşmıyorum. Lütfen sen de aşma. Tamam mı? Hani böyle ufak tefek mevzular için birbirimizi incitmeyelim.